Allahü Ekber derken acaba hata mı ediyoruz? Kur'an'ımıza baktığımız zaman ekber kelimesini kıyas olarak kullanıldığını görmekteyim. Yanlışım varsa düzeltirseniz sevinirim. Allahü Ekber derken herhangi bir şekilde kıyas mı yapıyoruz? Allah en büyüktür, daha büyüktür anlamı ortaya çıkarsa iki diğer büyükler kimlerdir? Mekke müşrikleri sonuçta Allah'a inanıyorlardı ancak ortak koşarak iman içindelerdi. Acaba bu söz onlardan kalma olabilir mi? Aydınlatırsanız sevinirim. Allah'a emanet olunuz. Aynı şeyi yine e, Coşkun Naki Bey yapmış. Aynı Allahü Ekber demek şirk midir demiş. Bir de Süleyman Bürten Bey aynı şey Allahü Ekber konusunda bilgi verir misiniz demiş. Hepsi de birden aynı anda gelmiş bunlar. O nedenle ben bu konuda da sizlere bazı açıklamalarda bulunayım. Evet. Şimdi değerli dostlar, birincisi Araplar Allahü Ekber derken şöyle, Allah'lar şimdi Arapların Allah'la ilgili hiçbir sorunları yoktu. Onu belirteyim. Müşriklerdi de onların şirkleri Rab ve ilah konusundaydı. Allah konusunda değildi. Onlar Allah'a hep bir derlerdi. Yani hiç şey yoktu. Ama bizde hani la ilahe illallah dediğimiz zaman Allah'la ilgili değil, ilahlık konusuyla ilgilidir o. Ha, onların çok ilahı vardı. Çok Rabbi vardı. Ha. Şimdi değerli dostlar, Kur'an'ımıza baktığımız zaman Kur'an'da, onu unutmayın, Kur'an'da Allah'ın sıfatlarını sayarken hani el esmaul husna, en güzel isimler diyoruz ya, orada Allah'ın sıfatı ekber değildir, kebirdir. El kebir diye geçer Arapçada, kebir müteal diye de geçer Kur'an'da. Kebir, çok büyük demek. Bunun kıyası mıyası falan filan değil yani. Allah çok büyüktür. Allah azimdir aynı zamanda. Onu da söyleyeyim. Allah'ın yani Esma-ı Hüsna'daki sıfatı kebirdir. Ekber değildir. Çünkü ekber sıfat değildir. Onun şeydim. Ekber sözcük olarak buna ismi tafdil denir. Allahu Ekber, büyük Allah demek, en büyük Allah demek değildir. Bu bir cümledir. Bakın, bu bir cümledir, isim cümlesidir. Ekber orada sıfat değil, yüklemdir. Bakın unutmayın, o yüklemdir. Buna biz ismi tafdil deriz. Ekber kalıbına var ya, efal kalıbına ismi tafdil denir. Bu cümlede kullanılırken Ondan sonra bu ekberdir. Daha başka bunun çeşitleri vardır. Şimdi onları da size göstereceğim. Ee, sonunda min edatıyla kullanılır. Min edatı da sözcükten sonra den, dan hani anlamıyla kullanılır. Şöyle, şimdi şöyle söyleyeyim. Mesela el kitabu enfav. Kitap çok yararlıdır. Burada enfav dediğimize göre bunu minle kullanacağız. El kitabı o den yararlıdır. Yani den, dan bir şeyden yararlıdır. Neden yararlıdır? Diyelim ki minen nev, uykudan yararlıdır. Veyahut da minel kar, arabadan yararlıdır. Kitap arabadan yararlıdır. Kitap evden yararlıdır. Köşkten yararlıdır. Öyle. Bunu bir şeyle mutlak surette minle getirmemiz gerekir. Şimdi bunu birkaç örnek vereceğim. Sonra daha net olaya gireceğim. Mesela Kur'an'ımızda geçen ne var? El Mescidül Aksa. Aksa da ismi taftildir. Evet. İsmi taftil. Aynı bunun gibi. Şimdi Kur'an'da hemen en uzak mescit. En uzak demek değil yani. Ne diyeceğiz ona? Minel mesacidil uhra. Onun takdiri öyledir. Diğer mescitlerden daha uzak. Bak, den daha uzak. Den daha. Tamam. Bunu böyle şey yapacağız. Mescid-i Aksa. Oradaki yani şeye göre Mescid-i Haram'ı e, baz aldığımıza göre, orayı merkez aldığımıza göre oraya diğer mescitlerden daha uzak, daha ötede. Yani Mescid-i Haram'a, Kabe'nin bulunduğu yer var ya, oraya yakın Mekke'de çok mescit var. Ona yakın mescit var. Ama bir tanesi daha uzakta. Kur'an'da bahsedilen mescit de o daha uzaktaki olan. Unutmayın, den daha ekiyle kullanılır. Şimdi burada şey yapayım. Allahü Ekber dediğimiz zaman Allah büyüktür. Den daha büyüktür. Neden? Min kulli şeyin. Her şeyden daha büyüktür. Kıyas falan yok. Her şeyi alt üst etti. Bakın Allahü Ekber min kulli şeyin. Hep böyledir. Onun takdiri mindir. Yani min diyelim da onlardan daha büyüktür.
Öyle üçü vardı da onların en büyüğüydü falan filan da öyle bu kıyas falan filan diye seçenekleri koyup her şeyden daha büyüktür. Evet. Allahu Ekber min kulli şeyin. Ha. Şimdi şöyle bir şey daha var. Mesela biz bunları bilinçsiz kullanıyoruz da Ekber sözcüğünün müennesi vardır, dişil ifade. Kübra. Kübra ile Ekber aynı anlamdadır. Sadece lafız olarak birisi eril, birisi dişildir. Ve çocuklara Kübra ismi konuyor. Kübra, şundan büyük, bundan büyük tarzında öyle ona da Kübra'ya bir şey, şundan daha büyük. Kız ismi olduğuna göre Ayşe'den daha büyük, Fadime'den daha büyük, bilmem şu bu falan filan gibi min edatıyla kullanılır. Bu ismi tafdiller tamamen min edatıyla kullanılır. Ondan daha büyük. Ee, şimdi burada e, hatta şöyle var, örnek vereyim. Bu şimdi pek kullanılmaz da yani kullanılsa da bilinçsiz kullanılır, onu da söyleyeyim. Şimdi e, peygamberin torunlarının arasında mesela Ali Ekber var, Ali Asgar var. Ali Ekber şu anda ülkemizde de çok kullanılan bir isim değil mi? Ali Ekber. Tamam. Ali Ekber dediğimiz zaman Ali Ekber daha büyük neden? Min Ali Asgar. Küçük Ali'den daha büyüktür. Asgar sözcüğü de şimdi e, hani demin sözledim ya, biz sözcükler bize geldiği zaman biz onu da kendimize benzetiriz falan filan diye söyledim ya. Onu da hani biz şimdi asgari ücret falan deriz de bazen de askeri ücret falan derler de asgar daha küçük demek. Neden? Ötekilere göre, yani zirvede maaş alanlara göre asgari ücret daha küçüktür diye. O böyle min edatıyla den daha bu iki bu lafızlarla gelir. Şimdi Kur'an'a baktığımız zaman bu sıfatların yani bu tip kullanımını e, çok şey de yaparız. Yani unutmayın, bu sıfat değildir. Bu hani burada yüklemdir. Bir şeyin en üstün halini ifade eder ki onu da öyle şey yaparken hani bunu Arapça öğrenirler önce, hani bunu Araplar kullandıkları zaman ilk bayanların gözündeki veyahut da bay, beylerin de erkekler de sürme çekerlerdi. Sürme de falanın gözündeki sürme falandan daha iyi falan anlamında çıkarıyorlardı. Şimdi mesela alim sözcüğü Allah'ın sıfatıdır. Ama Allahu alemu diye şey yaparız. Allah daha iyi bilir. Den daha iyi bilir. Kimden? Minel ibad. Kulların hepsinden daha iyi bilir. Kullanabiliriz. Yine hani şeyde var, e, Alak suresinde hani ve Rabbukel Ekrem. Orada Rabba Ekrem. Senin Rabbin ise onlardan Mekkeli kendini cömert sayanlardan daha da ekremdir, daha da cömerttir. Yine aynı şekilde. Yine hani Rahim, bir de ne var? Erhamı var. Erhamür Rahim'in. Diğer rahimlerden daha fazla şeydir diye bunu bir de ne var? Onu da şey yapayım. Somut örnekte size şey yapayım. Hani Kaf suresinin on altıncı ayetinde ki bir ifade var. Hani ve lekad halaknal insane, insanı biz yarattık ve na'lem ma tuvesvisu bihi nefsu, ona nefsi, benliği neler fısıldar, neler vesvese verir onu da biliriz. Ve nahnu biz ekrabu ileyhi, ve ona, kişiye, insana yakınız. Bak yakınız dedik değil mi? Biz olmadan bak şimdi min hablil verid, şah damarından, canından daha yakınız. Allah bize yakındır demiyoruz. Bize çok yakındır demiyoruz. Can damarından daha yakınız. Can damarı dediğimiz zaman, hatta şöyle söyleyeyim, bunu daha özüne götürecek olursak, bir insanın bedeninden daha yakınız. Damarından daha yakınız. Öyle söyleyeyim. Dokularından daha yakınız. Hücrelerinden daha yakınız. Hücrelerin altından moleküllerden daha yakınız. Onun dışında hücrelerinden, moleküllerinden, atomlarından daha yakınız. Atomlarının içerisindeki alt maddelerinden daha yakınız. Bak, den daha. Burada da akrabu, ekberin aynı lafzın bir başka kalıbını da burada böyle vermiş olduk. Evet, tekrar edecek olursak, Allahü Ekber Allah'ın sıfatı değildir. Allah'la ilgili kurulmuş bir isim cümlesidir. Ekber sözcüğü kurulan cümlenin yüklemidir. Onun için Allahü Ekber demekte hiçbir sakınca yoktur.